Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto para yatırımlarınız gün ve gün değerlenmeye devam ediyordur. İçinde bulunduğumuz hafta gerçekten kripto para yatırımcıları için özellikle ve özellikle bu piyasaya, bu boğa sezonunda, yani içinde bulunduğumuz bir yıl içerisinde giren kişiler için gerçekten çok zor geçiyor. Bilmeyenler için hızlı bir tekrar yapayım. Bitcoin altmış beş bin dolarlardan önce elli bin dolarlara, daha sonrasında kırk beş bin dolarlara ve en son on dokuz Mayıs tarihi itibariyle otuz bin dolarlara kadar iğne atmış durumda. Dolayısıyla kırk bin, elli bin, altmış bin dolarlardan Bitcoin alan veya bu piyasaya giriş yapan, altcoin alan, kripto para yatırımı yapan kişiler şu an terste kalmış durumda. Sadece o kişilerden bahsetmiyorum tabii ki, şu an kripto para piyasasının içerisinde bulunan ve elinde nakit değil de coin olan herkes terste kalmış durumda. Ben de şöyle bir video yapmak istedim sizlerle karşılıklı bir şekilde. Önümüzdeki süreçte neler olacak? En azından ben şahsi olarak neler olmasını bekliyorum. Şu an içinde bulunduğumuz piyasa yatırım yapmak için ideal mi? Altcoin almalı mıyım şu süreçte? Alttan Bitcoin almalı mıyım gibi soruları karşılıklı diyalog halinde konuşmak istiyorum. Öncelikle birkaç video önce çektiğim bir videoda, öncelikle söylemeliyim, birkaç hafta önce çektiğim videoda işte bu boğa sezonunda yüz bin dolarlara gelmesi çok potansiyel, seksen doksan bin dolarları bekliyorum demiştim. Bu fikrimden de caymam için bir sebep yok şu an piyasada. Şu an videolar görüyorum, tweetler görüyorum, ayı sezonu geldi, batıyoruz, işte otuz otuz beş bin dolarlar ne ki daha yirmi binlere düşeceğiz gibi gibi bir sürü yorum var. Ve tabii ki daha önceki videolarımda söylediğim gibi kimse müneccim olmadığı için herkes yorum yapmaya çalışıyor. Herkes yaptığı analizler doğrultusunda geçmiş tecrübelerine dayanarak neler olabileceğiyle alakalı fikirler yürütmeye çalışıyor. Ben de şahsi olarak Bitcoin'in üç yıl önceki, dört yıl önceki ağır düşüşlerine şahit olan biri olarak şu an bu yaşanan düzeltme, düşüş aslında hiçbir şey. Daha ciddi düzeltmeler, daha ciddi düşüşler de gördü Bitcoin piyasası. Şu an tamamen bu piyasa yeni yeni evrildiği için, yeni yeni çok popülerleştiği için, daha da fazla kitlelere ulaştığı için ve daha da fazla kitleler yatırım yaptığı için olay biraz daha popülerliğini arttırmış durumda. Ben öncelikle dediğim gibi seksen bin dolar, yüz bin dolar bandını kesinlikle ve kesinlikle bekliyorum. Fakat o videoyu açıp izleyebilirsiniz. Ben bunu hemen yarın veya bunu bir hafta sonra beklemiyorum tabii ki de. Tıpkı iki bin on yedi iki bin on sekizde on sekiz bin dolarlardan Bitcoin alan bir kişinin daha sonrasında Bitcoin üç bin dolara düştüğünde nasıl hodl ettiyse, nasıl elinde tuttuysa, nasıl panik satışı yapıp zararına satış yapmadıysa ve buna rağmen üç yıl sonra on sekiz bin dolardan aldığı Bitcoin şu an bu düşüşte bile otuz bin dolar ediyorsa, ki en yüksek seviye olarak altmış bin dolar ediyorsa, uzun vadeli hodl'ın her zaman sizleri daha karlı ve daha güvenli çıkartacağından emin olabilirsiniz. Bitcoin bu yıl içerisinde belki tekrardan yirmi bin dolara düşer, yirmi beş bin dolara düşer, on bin dolara düşer. Fakat emin olun üç dört yıl sonra, beş yıl sonra hodl eden kişi her halükarda bu piyasadan, bu pozisyondan karlı bir şekilde ayrılacak. O yüzden öncelikle bu piyasaya girmeden önce tabii ki de herkes gibi kısa vadeli kazanç elde etmek istiyorsunuz. Fakat uzun vadeli bir portföyde oluşturmanızı her videomda söylediğim gibi Tekrardan söylüyorum. Olaya kısa vadeli değil biraz daha uzun vadeli bakmanız gerekiyor. Ben tekrardan söylediğim gibi iki bin on yedi iki bin on sekiz düşüşünü gören bir kişi olarak iki bin on yediden beri elimde duran Bitcoin'ler şu an üç katı dört katı kârdayken hala satmıyorsam ve hala tamamen karımı alıp bu piyasadan çıkmıyorsam neden böyle düşündüğüm ve birçok kişinin neden böyle düşündüğü bence sorgulanmalı. Kısa ve net şekilde elinizde uzun vadeli bir portföy olması gerekiyor. Ben ne bekliyorum? Ben kesinlikle şu an içinde bulunduğumuz piyasanın çok belirsiz olduğunu düşünüyorum. altmış bin dolarlardan otuz bin dolara kadar yüzde ellilik düştü Bitcoin. Fakat inandığım bir şey şu ki Elon Musk'ın olaydaki parmağı, yani şu şekilde Elon Musk şu an piyasaya girmiş olmasaydı, bu manipülasyonları yapmış olmasaydı, Bitcoin ile Tesla alabileceksiniz, işte kripto parayla alakası olmayan insanları Dogecoin'e yönlendirmesi, dolayısıyla piyasaya Bitcoin'e yönlendirmesi gibi hype olayların olmaması durumunda Bitcoin'in ben kesinlikle şu an otuz otuz beş bin dolarlarda olacağını düşünüyorum. Ne daha azı ne daha fazlası, bence şu an tamamen bu seviyelerde olurdu ki zaten hatırlıyorsunuz Bitcoin ile Tesla alınabilecek dediği günlerde inanılmaz Bitcoin hype'lanmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam yedi sekiz bin dolar kadar yükselmişti. Bence Elon Musk piyasada olmasaydı, böyle manipülasyon işlemleri olayları olmasaydı Bitcoin fiyatı şu an bu içinde bulunduğumuz seviyelerdeydi. Bu yükselişin, alçalışın etkisine ben Elon Musk etkisi diyorum kendi çapımda. O yüzden aslına bakarsanız bunu bir ayı sezonu olarak adlandırmıyorum. Bu kesinlikle çok ciddi bir düzeltme. Bitcoin'in uzun vadedeki yolunun çok ufak bir engeli. O yüzden ben şu an içinde bulunduğumuz bu günlerde kesinlikle ne alttan alıyorum, ne elimdekini çıkartıyorum, ne bir şey yapıyorum. Sadece takip etmeye çalışıyorum ki gidişatı az çok kafamda kestirebileyim. Benim aslına bakarsanız bu yıldan beklentim şuydu. Bunu Twitter'dan da paylaştım. Parabolik yükselişlerdeki Pace dört hareketi. Birinci hareket, ikinci hareket, üçüncü hareket, daha sonrasında bir düzeltme ve bu düzeltme evresinde altcoin rallisi ve daha sonrasında Bitcoin'in bir zirve seviyesi. Finalize olarak da Bitcoin'den çıkan karların tamamen tekrar altcoin ve kemik kripto paralara girerek bütün piyasanın tekrar bir dalgalanıp belli bir süre yatay hareket izlemesiydi benim gözümde. Hala bu düşüncenin içerisindeyim. Bu yıl içerisinde gerçekleşecek olan senaryonun bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Fakat tam bu noktada şunu söylemem gerekiyor çünkü buna nazaran yorum gelecektir. Bu video içerisinde söylediklerim ve söyleyeceklerim asla ve asla birer yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi şahsi fikrim, analizim, görüşüm ve yorumumdur. Bunları da sizinle paylaşmamdır. O yüzden bu video içerisinde asla ve asla yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yaptıklarınız tamamen kendi sorumluluğunuzdadır. Ki bu aşamada şunu da söylemek istiyorum. Herkesin bir planı olması gerekiyor. Herkes birinin planını copy paste yapamaz. Bunu yapsa herkes aynı plan içerisinde olur ve piyasa bu yapıya karşı çok güçlenir ve kimse istediği senaryoyu gerçekleştiremez, stratejisini gerçekleştiremez. Kiminin kar anlayışıyla kiminin kar anlayışı farklı olabilir. Kiminin boğa anlayışıyla kiminin boğa anlayışı farklı olabilir. Şu an içinde bulunduğumuz piyasayı ayı piyasası olarak adlandırılan videolar var. Telegram'da bu tarz paylaşımlar var. Çoğu Twitter sayfası ayı sezonuna girdik diyor. Fakat aynı şekilde girmedik diyenler de var. Ben kesinlikle piyasanın inanılmaz derecede yorulduğunu düşünüyorum. Aynı trade yapan kişiler, yatırımcılar, bizler gibi. Kesinlikle piyasanın kısa bir tatile ihtiyacı var ki aynı şekilde kripto parayla ilgilenen, özellikle bu yıl içerisinde psikolojisini Kripto paralara yoğunlaştıran kişilerin gerçekten bir tatile ihtiyacı var. Bitcoin ve kripto paralar birer yatırım sistemi fakat bunu bir yandan da yatırım aracı olarak kullanıyoruz. Bu yüzden uzun vadeli yatırımımızı yaptıktan sonra biraz kafamızı dinlememiz gerekiyor. Piyasa şu an sallantıdayken biraz bilgisayar başından kalkıp biraz tatil yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Aynı şekilde bu video içerisinde sponsorlu olarak sizlere Acria Network'tan bahsetmek istiyorum. Acria Network'ün ne olduğunu, nasıl alındığını ve bu yıl içerisindeki etkinliklerini paylaşmak için ekranımı sizlerle paylaşıyorum. Acria Network ile ilgili video içerisinde göstereceğim bütün linkleri bu videonun açıklama kısmında bırakıyor olacağım. Eğer proje ilginizi çektiyse, beğendiyseniz, yatırım yapmak isterseniz bütün detaylı linkleri, inceleme yapabileceğiniz linkler, alım yapabileceğiniz linkler, bütün her şeyi açıklama kısmında bırakıyor olacağım sizlerle. Şimdi öncelikle Acria Network'tan bahsedeyim. Bir Alman projesi. Ekranda da görüldüğü gibi iki bin yirmi bir Almanya İnovasyon Ödülleri'ne aday olarak gösterilen bir proje. Şu an piyasaya henüz çıkmamış bir proje. Yani çok yeni bir token olarak da adlandırılamayacak derecede yeni bir token. Satın almak için sadece sitelerinde bulunan Buy Acria kısmından alım yapabiliyorsunuz. Yani henüz PancakeSwap gibi merkeziyetsiz bir borsadan da alım yapamıyorsunuz. Siteyi detaylı inceledikten sonra bu ay sonu Dubai'de gerçekleşecek bir blockchain yapay zeka konferansına katılacaklarını öğrendim. Daha henüz merkeziyetsiz borsalarda satılan kripto paralara riskli olarak yaklaşan biri olarak daha merkeziyetsiz bir borsada listelenmemiş bir token. O yüzden kesinlikle risk seviyesi çok yüksek. Fakat aynı doğru orantıda getirisi de çok yüksek olacaktır. Alman projeleri piyasada tutunuyor. Çünkü projenin sistematiği çok güzel, gelecek vaat ediyor, ekipleri çok iyi. Fakat tekrardan söylüyorum, riskli bir yatırım. Fakat doğru orantılı şekilde de yüksek getiri sağlayabilecek bir yatırım olacaktır diye umuyorum. Fikir güzel dedim. Fikirleri ne diye soracak olursanız şöyle de aşağısına indirerek göstereyim. Chainlink gibi blok zinciri dışarıdan veri girişi sağlamayı hedefleyen bir proje. Yani blockchain üzerinde kaydedilen datalara dışarıdan veri girişi yapılmasını sağlayan bir proje. Aynı Chainlink gibi işte transfer yapılmış, bu gözüküyor blockchain'de fakat hangi fiyattan transfer yapılmış? Bunun gibi verileri dışarıdan bir sağlayıcının içeri entegre etmesi gerekiyor. Yani kısa özet bir şekilde Chainlink gibi bir proje. Fakat tüm ağlarda geçerli. Yani sadece blockchain ağında, sadece Polkadot ağında değil, tek bir ağda değil, yani bütün ağlarda geçerli bir proje. İçlerinde bir marketplace oluşacak. Bu marketplace içerisinde veriler hazırlanacak ve uygulama geliştiricileri, proje geliştiricileri istedikleri bu kütüphaneyi marketplace üzerinden bulup projelerinin blockchain'ine entegre edebilecekler. Yani aslında bakarsanız projenin sisteminin mantığının güzel olması, Alman projesi olması gibi olayları e, gelecek vaat ettirebilecek bir olay olduğunu düşündürtüyor bana. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Sitenin sağ üst kısmında bulunan Buy kısmına tıklayarak e, ufak bir üyelik açmanız gerekiyor. Üyelik açtıktan sonra şöyle bir sayfa geliyor karşınıza. Üyelik açtıktan sonra böyle bir sayfa geliyor karşınıza. Burada sizlere personal olarak, yani kişisel olarak atanmış bazı cüzdanlar var. Bu cüzdanlara yatırım yapmak istediğiniz meblağı gönderiyorsunuz. Karşılığında cüzdanınıza Acria düşüyor. Şu anki fiyatı bir Acria sıfır nokta yetmiş beş dolardan satılıyor. Minimum yatırım miktarı iki yüz dolar. Dediğim gibi bütün cüzdanlar kişisel olarak sizin cüzdanlarınız.
İstediğiniz yerden gönderebiliyorsunuz. Borsa olabilir veya kendi wallet'ınız olabilir. Birkaç dakika içerisinde işlem onaylandıktan sonra Acria'nız oluyor. Aynı şekilde platform içerisinde node operatörü de olabiliyorsunuz. Bu olayla da yapılan işlemlerden ileriki seviyelerde komisyon ve pasif bir kazanç elde edebileceksiniz demek oluyor. Zaman geçtikçe Acria ile ilgili gelişmeleri de sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım ilginizi çekmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımı desteklemek istiyorsanız ve videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıki butonlardan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni videolarım, yepyeni haberlerim sizlerin telefonunuza veya bilgisayarınıza bildirim olarak gelebilsin. Beni ekranda bulunan Twitter'dan ve Telegram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.